Rakipte Holy ile Doğusu varmış. Infosu geldi chatten.
<laughs> Kaynak götüm.
<laughs> Holy bizdeymiş.
Aa.
Kaynak yine götüm olabilir. <laughs>
<laughs>
Senin
Allah, ne oluyor? Closer Zeitnot gelmiş takıma. Ha, iyi. 4 Türk. Hadi bismillah bakalım. Ne Rel Alman peki?
Ya sen al dedin niye aldık abi? Yoksa bardı çekmiştik yani.
DC. Hangi DC'deler? Gidebiliriz aslında. Dur bakalım bu lobi başlayacak mı bakalım da.
Hadi bakalım. HOLYPHOENIX Batu.
Harbi bizdeymiş adamlar.
Harbi bizdeymiş.
<laughs>
Holy DC spamlıyor herkes sizi çağırıyor diye de kime inanacağımı bilmediğimden bir şey demedim.
Tamam neyse ya, okey go. Anlaşırız zaten. Karşıda da 4 tane İspanyol oyuncu olması peki.
Batu oynayacaklar herhalde. Kingler.
Ultim var oraya.
Shen ultisi var ya. Tipsi var, ultisi var. Bence şuraya TP üstüne oynarız ya buraya.
Bakacağım.
Shen bakıyor.
Bilmiyorum.
Gel, gel go go.
Ya.
Let's go team.
Jinx'in flash'ı yok.
Hadi bismillah. Yavaş yavaş.
İyi gibi ya.
Q'm var da.
Eyvallah, benim hatayı toparladım. Ben topu tutayım. Hatta istiyorsan ultiyle bu adama gank falan attırabilirim sana ya.
Harbi mi diyorsun? Work mü sence?
Patlayalım mı buna?
Hadi atlayalım.
Bence at ultiyi direkt.
Oy.
Oy, tempo kaybetmedik. O tarz yani. <laughs> Harbi çok iyi oldu.
Her yerdeyiz.
<laughs>
Şuraya yardım lazım bu arada.
Bakıyorum.
Bir tek yedi bu. Oğlum ben nereye yürürüm amına koyayım?
Uy.
Ne oldu lan adamlara kanka? <laughs> Gördün mü?
Bir varmış bir yokmuş oldu.
Top Scuttle istiyorum. Acaba mümkünatı nedir?
Late'i de aldı, adam bota doğru yürüyor.
Adama gelsek, adama gelsek, adama gelsek şu an flash'ı da yok.
Olur olur olur, flash yok, flash yok, flash yok. Duvardan şey yapmasın, ona dikkat et kanka.
Bence burası oynanmaz mı?
Biraz.
Patlıyorlar. Kaçıyorum <laughs> kanka.
Ya kanka ama bak sikeceğim artık ya. Can trollüyor mu harbi?
Kanka ben daha ne yapayım orayı? Tristan'ımız oynaması gerekiyor yani. Ben oynayabileceğim en iyi şekilde oynadım ya. Sante OP abi.
Kanka böyle şey oluyor yani, bunu kesebiliriz diyorsun, adamın arkasından 4 kişi daha koşuyor, hepsini üstüme getiriyorsun adamların yani.
Öldüm kanka bir de.
Issız adada parti veriyoruz amına koyayım. Geliyorum. Tamam abi.
Burası winnable ya.
Anlamadım. Her yer win'i bulamına koyayım.
Tristana burada.
Bir tane win alamadık siktimin oyununda. Her yer win.
Abi yardım talep ediyorum ya.
Ulti. Çok iyi oynadık lan.
Ye şunu ya. Niye yemedin? Ya şu Q'lar tutsun artık. Bu ne ya? Bana mı vurdu gerçekten? Adamlar ölmüyor. Q'lar tutmuyor diye mi ölmüyor?
Bitirir büyük ihtimal.
Öyle bir sıkıntı ki NGC
Aa, girdi lan adam. Of. Öldüm ya.
Lan!
Öldüm.
Canla! Canla Kemal'i niye ettiriyorsun bizim Nexus'a? Senin ananı sikeyim! Orospu çocuğu! Abi çıldıracağım şimdi. Saçımı başımı dolacağım adam. Kemal'i gitti bizim Nexus'a ittirdi, oyun bitti amına koyayım ya. Allah'ım bu nasıl bir şey oğlum?
Oğlum siz gerizekalı mısınız? Böyle hikayeleri nereden buluyorsunuz?
Keşke benim sepetli bisikletim olsaydı demiş. Üflesene açar mısın azizim?
Oğlum ne yaptı lan o?
Bak minyonların 10 canı var. Zorla. Ah işte kötü zorluyorsun ama. Atsam da öleceğim, tutayım bari. Ana. Peace. Peace homies. Müthiş outplay. Görünmez oldu.
Oğlum ne oluyor lan?
Yani ne diyebilirim ki ya?
Var mısın bizimle?
Ben yokum.
Kuleden reset alıp oynamasın ama bak. Flank attım Jinx.
Girerim buraya.
Jinx çok kötü pozisyonda sanki ama.
Ben de Jinx'teyim.
TP atıyorlar.
TP geldi.
Bak bakayım azıcık yine de.
Bence iyi.
Bir şeyler oluyor. Aa, bir tane vuramadık mı ya ona?
Ultim var.
Öldü bir şeylere.
Öldü gibi.
Oy, patlıyor bunlar.
Oynayabiliriz. Kör bir. Bat bunu.
Onu da
Buna da bir şey yap.
Oy.
helal.
Yok, buna bir şeyim yok.
Çok iyi.
Helal.
Burada smurfledik bir tık.
Güzel oldu.
<laughs> Pingdi ya. Nice.
Yardım edeceğim sana. Bekle, güven bana, gel bana. Oynarım biliyor musun? Şakam yok. Şakam yok, oynarım bu arada. Ultisi var. Ama kanka çok uzadı burası ya. Bura niye böyle uzadı?
Lan E at.
Ay.
Oğlum adam dönüp kesecek amına koyayım.
Artık ay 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 ay, ne yapıyor kanka adam?
Abi inanamıyorum.
Herkes bir HP. Kes onu ya.
Koyayım.
Geliyorum Kaan. Slowladım. <laughs> O da kaçsa var ya. Kai'Sa geliyor, onun flash'ı var.
Hadi kanka. Güzel.
Öldü öldü. Helal.
Oğlum ne kalın duvar yapmış herifler ya. Çok kalın yani. Nasıl zıplayalım oradan?
Güzel oynadık. Ölmesin ya Tahm Kench. Ay. Ananı sikeyim. <laughs> Çıkmasaydım keşke.
Haha, bilendim sana, gel buraya. Ya siktir git geber amına koydum. Çocuğu seni ya. Ya dalga mı geçiyorsun oğlum? Niye her saniye skillim var amına koyayım? Buraya atmak istemiyordum. Vurma vurma.
Çıkarız ya dümdüz.
Vurma vurma. Vurma. Vurma.
Vurmuyor vuruyor. Lan git artık.
Çok şişman bir wave var burada.
Midwave'ine dönmüyor Zoe ya.
Nautilus bana bakıyor.
Ama Zoe iyi oynuyor abi. Ben kaça...
Hayır. Aa, geliyor.
Abi çok iyi yalnız.
Oğlum neler oldu lan?
Vallahi çok iyi, bir anda montaj çektik elemanlara.
<laughs> Bu neydi?
Hayırdır lan?
Tutayım mı onu?
Zor. <laughs> Kaçma kaç, bir şey olmaz.
Aa!
Bir şey oluyor. Playable, playable. Bak bak bak.
Ben Jinx'i zonluyorum bayağı. Jinx oynayamam.
Buraya baksana.
Bakarım.
Buna da engage var abi.
Garen'e attım, şurada Garen var.
Kural'a bakıyorum.
Garen'e bak.
Garen'i öldürüyoruz.
Garen'den başla.
Bombamı atmıyorum.
Sana ultim var.
Tamam. Şu Braum'dayım.
Okey.
Hadi. Oy! <laughs> Neler oluyor?
Çok iyi.
İyi engage.
Herkes bayılıyor, herkes.
Şuna da hoppa.
Çok iyi.
GG bro. Bitti mi? Türk'ün gücünü <laughs>
Güzel.
Of.
Uf. 5-0.
Güzel oyun.
Bu da sağlamdı ya.
Montaj. <laughs> Bu da bayağı montajdı ya.
Her oyun komboluyoruz valla.
Ben Holy ve Batu'ya veriyorum abi.
Benim 3 tane hakkım varmış.
Onuru.
Türkleri onorladım abi seriden.
Godlike Invade kolu geldi Zed'den. Top lane 1v1'de kesiyor mu yoksa? Helal olsun.
Face.
Moralleri düzelten haber geldi toptan.
Shojin'im var. Ananı sikim.
Abi ne yapıyoruz ya?
Oğlum tutturmak için flash bastım bak, yoksa top geri dönecekti.
Hayır, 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 hayır. <laughs> Peki abi sen bilirsin.
Buraya oynadık. Baksana tek atıyorum. Ne oluyor botta, bir gülme sesi geldi.
Misa Esports'un sezon kupası kadrosu. Elwind, Crystal, Lynx Çerez, HOLYPHOENIX, Far. Oha, kadroya bak. Dream Roster. Bayağı şeye giriyor, makaraya giriyorlar. Hadi bakalım. İzlenir.
Senin kadroyu gördün mü? Gördüm ya. Eğlence kadrosu ha.
Sezon kupasına eğlence dolu bir beşliyle katılıyoruz. Elwind top lane. Lan bu ne? Crystal jungle. Çerez mid. HOLYPHOENIX Farfetch bot lane'e. <laughs> Fena kadro abi. Gerçek bu gerçek. Misa Esports'un sezon kupası. Güzel.